Sevgili gençler merhabalar. sekizinci sınıf ders kitabının kırkıncı sayfasında bulunan soruları cevaplandıracağız. Birinci sorumuzda aşağıdaki harflerin yanındaki işlemleri yapınız. Bulduğunuz sonuçlarla eşleşen harfleri örnekteki gibi tabloya yazdığınızda bir bilim insanının adını ve soyadını bulacaksınız. Bulduğunuz bilim insanının üslü sayılarla ilgili çalışmalarını araştırınız. Şimdi bilim insanının ismini bulacağız. Çalışmaları siz kendiniz araştırırsınız. Verilen ilk örnekte eksi beş üzeri üç, eksi beş üzeri üçte üç tane eksi beşi çarparsam bir, iki, üç tane eksi beş çarptığımızda beş ile beşin çarpımı yirmi beş, eksi ile eksinin çarpımı artı, artı yirmi beş ile eksi beş çarptığımızda eksi yüz yirmi beş olacak. Tabloya baktığımızda eksi yüz yirmi beş P harfine karşılık geldiğinde P harfini yazdık buraya. Şurada eksi altının karesi iki tane eksi altıyı çarptığımızda eksi ile eksinin çarpımı artı altı çarpı altı otuz altı olacaktır. otuz altının olduğu yere H harfini yazacağız. Burada da iki yüz elli altı sekiz tane ikinin çarpımıdır. sekizi yukarıya çıkarırsak iki üssü eksi sekiz olacaktır. Baktığımızda iki üssü eksi sekiz burada. Şuraya da E harfini yazmamız lazım. Üssümüz negatif, pozitif yapmak lazım. bir bölü eksi dörtü indirdim. Eksi dörtün işaretine karışmıyoruz. Sadece eksi ikinin işareti artı olacaktır. bir bölü dörtün karesi artı on altı. bir bölü on altı burada. İ harfini de buraya yazıyoruz. beş üssü eksi üç, eksi artı yapmak için paydayı indirdiğimizde artı üç olacaktır. bir bölü beşin küpü üç tane beşin çarpımı demektir. bir, iki, üç tane beş çarptığımızda bir bölü yüz yirmi beş olacaktır. bir bölü yüz yirmi beş burada J harfi buraya gelecektir. Eksi bir üssü kırk dört, üssümüz çift, sonuç pozitif olacaktır. Artı bir olacaktır. Artı birin olduğu yerde burada O harfini buraya yazacağız. Şu iki harfi kırmızıyla yazalım. Daha okunaklı olsun. Eksi, eksi ikinin dördüncü kuvveti. Şurayı alalım. dört tane eksi ikiyi çarptığımızda şurada eksi ikinin dördüncü kuvveti bir, iki, üç, dört tane eksi ikiyi çarptığımda iki tanesini çarpma artı dört. Burada yine iki tanesi çarptığımda artı dört. dört ile dörtü çarptığımda on altı artı on altı olacaktır. Şimdi burada eksi işareti bulunmakta.
Artı ile eksiyi çarptığımda sonuç eksi on altı olacaktır. Eksi on altı da burada N harfi gelecek buraya. Burada yine eksi on altı bulunduğundan N harfini buraya da yazacağız. iki üzeri eksi üç üssü pozitif yapmak için aşağı indirdiğimizde iki üssü artı üç olacaktır. iki üssü üç, üç tane ikinin çarpımı bir, iki, üç tane ikiyi çarparsam bir bölü sekiz olacaktır. bir bölü sekiz burada A harfini yazdık. Eksi beşin eksi üçüncü kuvveti bir bölü eksi beşin küpü. üç tane eksi beş çarparsam bir bölü eksi beş çarpı eksi beş çarpı eksi beşten bir bölü beş çarpı beş yirmi beş artı yirmi beş artı yirmi beş eksi beş ile çarparsam eksi yüz yirmi beş olacaktır. Şunu şu şekilde de ifade edebiliriz. Eksi işaretini paydaya, paya ya da kesir çizgisinin önüne de yazabiliriz. Eksi bir bölü yüz yirmi beş olacaktır. Eksi bir bölü yüz yirmi beş burada R harfini de buraya yazacağız. Bilim insanının isim ve soy ismini bulduk. Üslü sayılarla ilgili yaptığı çalışmaları siz kendiniz araştırırsınız. İkinci soruya geçmeden önce şu üstte bir soru vardı. İşleminin sonucunu üslü ifade şeklinde gösteriniz denilmiş. Şimdi üstler çarpım durumunda beş ile yediyi çarptığımda iki üssü otuz beş olacaktır. Çarpı seksen biri üç üssü dört şeklinde yazabiliriz. Üstünde üç var. Bölü tabanda da üç üssü on iki. Şimdi şunlar yine çarpım durumunda iki üzeri otuz beş çarpı üç ile dörtü çarparsam üç üzeri on iki bölü paydada da üç yüz on iki. Bunları sadeleştirdiğimizde cevabımız iki üssü otuz beş olacaktır. altı yüz yirmi beş üssü A sayısının beşte birinin küpü yirmi beş çarpı beş üssü on dokuz olduğuna göre A'nın değerini hesaplayınız denilmiş. altı yüz yirmi beş dört tane beşin çarpımıdır. altı yüz yirmi beş yerine beş üssü dört yazdık. Üssü A. beşte biri için beşe böldüm. Bir de küpünü alacağız. Küpünü aldığımızda şu şekilde üssü üç olacaktır. Ya da ikinci sorumuzun cevabını buraya yazalım. beş üssü dört üssü A dedik. beşte biri için bölü beş. Bir de küpünü aldık. Küpünü aldığımızda şu şekilde üssü üç eşittir. Bu ifade yirmi beş çarpı beş üssü on dokuza eşit. yirmi beşi de beşin karesi olarak yazdım. Çarpı beş üssü on dokuz. Şimdi burada üstler çarpım durumunda şuyla şunu çarparsam beş üssü dört A. Şunun üssü bir yukarıya çıkardığımda eksi bir olarak çıkacaktır. Üssü üç eşittir. Şu ikisi çarpım durumunda üstleri toplayabiliriz. beşin karesi ile beş üssü on dokuzu çarptığımızda beş üssü iki on dokuzda beş üssü yirmi bir olacaktır. Şu üç ile dört a eksi bir çarpım durumunda devam ediyoruz. Şuradan devam edelim. üç ile dört a'yı çarpsam on iki a.
Eksi bir ile üçü çarpsam eksi üç olacaktır. Eşittir beş üssü yirmi birden tabanlar eşit. Üstlerin de eşit olması lazım. on iki a eksi üçü yirmi bire eşitlediğimizde eksi üçü karşıya atarsam on iki a eşittir yirmi dörtten. Her iki tarafı on ikiye böldüğümde a'nın değeri iki olacaktır. Burada cevabımız iki olacaktır. Üçüncü soruya baktığımızda işleminin sonucunu üslü ifade şeklinde yazınız denilmiş. on iki üssü dokuz çarpı üç üssü dört bölü iki üssü beş. Tabanda iki olduğundan şurada da üç bulunuyor. on ikiyi üç çarpı dört şeklinde yazabilirim. üçün cevabını buraya yapalım. on iki üç çarpı dört şeklinde yazdık. Üssü dokuz çarpı üç üssü dört bölü iki üssü beş. Şimdi bu dokuz arada çarpı işareti olduğundan hem üçe hem dörte ait. Şunu devam ettirelim. üç üssü dokuz çarpı dört üssü dokuz çarpı üç üssü dört bölü iki üssü beş. Şu dörtü ikinin karesi olarak yazabiliriz. Bir de şu ikisini çarptığımda tabanlar aynı. Üstleri toplayacağım. Şurada üç üssü dokuz ile üç üssü dörtü çarptığımızda üç üssü on üç olacaktır. dörtü de ikinin karesi üssü dokuz şeklinde yazabiliriz. Tabanda iki üssü beş var. dokuz ile ikiyi çarptığımda üç üssü on üç da şuraya değil de aşağıdan devam edelim. üç üssü on üç çarpı iki ile dokuzu çarparsam iki üssü on sekiz bölü iki üssü beş olacaktır. Tabanlar aynı. beşi yukarıya çıkarırsam on sekizden çıkaracağım. üç üssü on üç çarpı iki üssü on üç olacaktır. Üstleri aynı, tabanları çarptığımda cevabımız altı üssü on üç olacaktır. Üçüncü sorumuzun cevabı altı üssü on üç. altı a iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere iki üssü altı a sayısının otuz iki üssü on iki üslü ifadesine eşit olabilmesi için a'nın alabileceği değeri bulunur. dörtün cevabını şuraya yapalım. Şu ikinin cevabı a'nın değeri iki. üçün cevabı şurada. Şuraya da dördün çözümünü yapacağız. iki üssü altı a otuz iki üssü on iki eşitse otuz iki. Burada iki bulunduğundan otuz iki ikinin üssü olarak yazabiliriz. beş tane ikinin çarpımına eşit. iki üssü beş olarak yazdık. Üzeri on iki eşittir iki üssü altı a. beş ile on ikiyi çarptığımda iki üssü altmış iki üssü altı a'ya eşit. altı a iki basamaklı sayıysa burada altı çarpı a değil altı a'nın iki basamaklı olduğu bilgisi verilmiş bize. Çarpım durumunda olsaydı altı a'yı altmışa eşitleyip a'yı on bulurduk. Ama altı a iki basamaklı olduğundan A'nın sıfır olması lazım. Dördüncü sorumuzun cevabı da sıfır olacaktır. Beşinci sorumuzda eşitliğinde x'in değeri istenilmiş bizden. yedi yüz yirmi dokuzu üçün üssü olarak yazabiliriz. dört tane üçün çarpımı seksen bir. Bir tane üçü daha çarpsam iki yüz kırk üç. Bir tanesi daha çarpsam yedi yüz yirmi dokuz olacaktır. Yani burada yedi yüz yirmi dokuz yerine bir bölü üç üssü altı olarak yazabiliriz. bir bölü yedi yüz yirmi dokuzu o da üç üssü x'e eşit. Bu altıyı yukarıya çıkarırsam üç üssü eksi altı olacaktır. Tabanlar aynı. X'in değerinin eksi altı olması gerekir. İşleminin sonucunda sondan kaç basamağı sıfır olduğunu bulunuz. Burada çarpma ve bölme işlemleri verilmiş. Çarpma ve bölme işlemi beraber verildiğinde biz soldan sağa doğru gidiyorduk. Öncelikle bu işlemi yapmamız lazım. Tabanlar aynı, pardon üstleri aynı, tabanları böleceğiz. on ikiyi üçe böldüğümüzde on iki bölü üç üssü sekiz çarpı beş üssü on bölü yirmi beşi de beşin karesi olarak yazabilirim. beşin karesinin karesi olacak. on iki üçe böldüğümüzde dört üssü sekiz çarpı beş üssü on bölü burada da iki çarpı iki beş üssü dört olacaktır. Şu dörtü ikinin karesi şeklinde yazsam üssü sekiz çarpı beş üssü, şu dörtü yukarıya çıkardığımda ondan dört çıkarsa beş üssü altı olacaktır. sekizde ikiyi çarparsam iki üssü on altı çarpı beş üssü altı. Sondan kaç basamağı sıfırdır denildiği için iki ile beşi onun kuvveti şeklinde yazmaya çalışacağız. iki üssü on çarpı iki üssü altı olarak yazabilirim bu iki üzeri on altıyı. Bu da çarpı beş üssü altı. Tabanlar aynı. Burada beşin kuvveti altı olduğundan iki üssü altı şeklinde yazdım. Tabanları çarptığımda iki üssü on çarpı on üssü altı olacaktır. on üssü altı olması demek sondan altı basamağının sıfır olması demektir. Cevabımız altı olacaktır. Yedinci soruda verilen eşitliklere göre x çarpı y'nin değeri istenilmiş bizden. Burada bir, iki, üç, dört tane beşin çarpımı bir bölü beş üssü dört. dörtü yukarıya çıkarırsam eksi dört olacaktır. Tabanlar aynı. X'in değerinin eksi dört olması lazım. Burada da bir, iki, üç tane yedinin çarpımı bir bölü yedi üssü y bir bölü yedi üssü üçe eşitse x'i de payda da tabanlar aynı, üstlerin eşit olması lazım. Y'nin değerinin de üç olması lazım. Eksi dört ile üç çarptığımda cevabımız eksi on iki. Yanda verilen diyagramda bütün işlemlerin sonuçları merkezde bulunan beş üssü üç ifadesine eşittir. İşlemlerin iki ucunda bulunan altıgenlerden boş olanları Örnekteki gibi uygun sayılarla doldurunuz. Bölme işlemlerinde büyük altıgendeki ifadeyi küçük altıgendeki ifadeye bölünüz. Örneğe baktığımızda büyük altıgende beş üssü sekiz, küçük altıgende beş üssü beş. Bölme işlemini yaptığımızda beş üssü sekizi beş üssü beşe böldüğümüzde tabanlar aynı. sekizden beş çıkardığımızda, yani bu beş yukarıya çıkardığımızda eksi olarak çıkacaktır. beşin küpü olur. Burada da onun küpünü şuradaki sayıya böldüğümüzde sayıyı bilmiyorum. beş üssü üç olmalı. Şimdi üstleri aynı. Buraya yazdığım sayının üssü üç olacak. Üstleri aynıysa tabanları böldüğümde beş olması için şuranın iki olması lazım. Yani şuraya gelen sayının ikinin küpü eşittir sekiz olması lazım. Çarpma işlemini yaptığımızda beş ile buradaki sayıyı çarptığımda şunun üssü bir, beş üssü biri beşin karesiyle çarparsam beşin küpü olacaktır. Ya da burada işlemimizi yapalım. A'yı beş ile çarptığımızda beşin küpüne eşitse bunun üssü bir, tabanlar aynı. Ya da iki tarafı beş üssü bire böldüğümüzde A'nın değeri beşin küpü bölü beş üssü bir olacaktır. üçten bir çıkardığımda A'nın değeri beşin karesi olacaktır. Şurada yine altıgende B sayısı bulunsun. B'yi şurada yazalım. beş üssü bire böldüğümüzde sonucun ortadaki sayıyı, şu sayıyı vermesi lazım. beş üssü üçü vermesi lazım. B'yi bulmak için şunu şununla çarptığımızda B'nin değeri beş üssü üç çarpı beş üssü birden üçte biri toplarsam şuraya gelen sayının yani B'nin beş üssü dört olması lazım. dört tane beş çarparsam altı yüz yirmi beş. Burada da beşin karesi beş çarpı beş yirmi beş olması lazım. yüz yirmi beş beşin küpüne eşit. beşin küpünü buraya gelen sayıyla çarptığımızda yine beşin küpüne yani yüz yirmi beşe eşit olması için buranın bir olması lazım. Etkisiz eleman olması lazım. Şuraya gelen sayı C olduğunda C'yi büyük altıgendeki sayıyı beş yüz altıya böldüğümüzde beşin küpü olması için şöyle şunu çarptığımızda C'nin değeri beş yüz altı çarpı beşin küpü, tabanları aynı, üstleri topladığımızda cevabımız beş yüz dokuz olacaktır. Şuraya da yazdığım sayı beş yüz dokuz, dokuz tane beşin çarpımına gerek yok. Cevaba beş yüz dokuz yazdık. on tane onun çarpımının on tane onun toplamına oranı, on tane onu çarptığımızda şu şekilde bunları on üssü on olarak ifade edebiliriz. on tane onu topladığımızda da şu şekilde toplayalım. on tane onun toplamı da on çarpı on olacaktır. Yani onun karesi. Şurada bölme işlemini yaptığımızda tabanlar aynı. ikiyi yukarıya eksi olarak çıkardığımızda on eksi iki, cevabımız on üssü sekiz olacaktır.
onuncu soruda A sayısını bulunuz denilmiş. Burada sadeleştirme işlemi yapabiliriz. Üstte negatif. Sadeleştirme işlemini yaptığımda dokuza bölsem bir, dokuza bölsem iki. Şurada üstü pozitif yapmak için payla paydanın yerini değiştireceğiz. Şuradan işlemimize devam edelim. iki bölü bir eksi var. Üst çift olduğu için eksi artı yapabiliriz. Üssü iki, üssü pozitif yaptık. ikinin karesi dört çarpı A eksi on iki bölü beşe eşit. Şuradan devam edelim. ikinin karesi dört çarpı A eksi on iki bölü beşe eşit. Her iki tarafı dörte böldüğümde şurası bir, şurası eksi üç olacaktır. A'nın değeri eksi üç bölü beş olacaktır. onuncu sorumuzun cevabı eksi üç bölü beş oldu. Kare, kare, üçgen. Burada yine kare üçgenle ilgili işlemin sonucu isteniliyor bizde. Burada üstler çarpım durumunda. beşte ikiyi çarptığımda karenin değeri üç yüz on çarpı iki yüz on olacaktır. Şurayı şu şekilde ayıralım. Çözümler karışmasın. Üstleri aynı tabanları çarptığımda karenin değeri altı yüz on olacaktır. Şimdi kare yerine altı yüz on yazıp altı yüz dokuz ile çarptığımda üçgenin değeri altı yüz on çarpı altı yüz dokuz, tabanları aynı üstleri topladığımda altı yüz on dokuz oldu. Şuradaki işlem değerini yazdığımızda kare yerine altı yüz on, şuradan yine ayıralım, çarpı iki yüz on altı, üç tane altının çarpımı demektir. altının küpü şu altının küpüne eşit bölü paydada da altı yüz on dokuz. Önce çarpma işlemini yaparsam üstleri toplayacağım. altı yüz on üç bölü altı yüz on dokuz. Tabanlar aynı. on dokuzu yukarıya çıkardığımda altı yüz on üçten on dokuz çıkardığımda cevabımız altı yüz eksi altı olacaktır. on birinci sorumuzun cevabı altı yüz eksi altı. Hatta şuradan şu şekilde işaretleyelim. Çözümün on üçe ait olduğu belli olsun. Bir kenar uzunluğu iki yüz kırk üç desimetre olan eşkenar üçgen şeklindeki bir bahçenin çevresi üç sıra tel ile çevrilecektir. Buna göre kullanılacak telin uzunluğu üslü ifade biçimde gösteriniz deniliyor. Eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu iki yüz kırk üç desimetre. Bunu üslü ifade şekline çevirdiğimizde beş tane üçün çarpımı demektir. Bir tane kenar uzunluğu üç üssü beş. Eşkenar üçgende bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Çevresi üç çarpı üç üssü beş olacaktır. Tabanlar aynı, üstleri topladığımızda çevresi üç üssü altı olacak. üç sıra tel ile çevrildiğinden üç tane üç üssü altı kullanılan Telin uzunluğu üç çarpı üç üssü altı olacaktır. Şurada tabanlar aynı. Üstleri topladığımızda cevabımız üç üssü yedi olacak. N bir doğal sayı olmak üzere aşağıdaki üslü ifadeleri a üssü b bölü a üssü n bölü b üssü n şeklinde yazın. Üs olan yedi hem on beşe hem beşe ait. Bunu on beş üssü yedi bölü beş üssü yedi olarak yazabiliriz. Şunu da yine eksi on bir n doğal sayı dediği için önce pozitif yapalım. Pozitif yapmak için sayıların yerini değiştireceğiz. Eksi dört bölü on sekiz üssü artı on bir olacaktır. Bu artı on bir ikisine de ait. Sayımız negatif, üst tek olduğu için sonuç yine negatif olacaktır. dört üssü on bir bölü on sekiz üssü on bir olacaktır. Burada da dört üçe ait üç üssü dört hem de ona ait on üssü dört şeklinde yazılacaktır. otuz iki üssü dört liranın yarısı. O zaman otuz iki üssü dördü yarısını aldığımız için ikiye bölmemiz lazım. otuz iki beş tane ikinin çarpımı şeklinde yazarsam iki üssü beş üssü dört olacaktır. Bölü iki. beş ile dört çarpım durumunda iki üssü yirmi. Payda da iki. Tabanlar aynı. Payın üstünden paydanın üstünü çıkardığımızda cevabımız iki üssü on dokuz olacaktır. Son sorumuz işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. yüz yirmi beşi beşin küpü şeklinde yazabilirim. Üstünde iki bulunmakta. Üssü iki. yirmi beşi de beşin karesi olarak yazabiliriz. Üstünde üç bulunmakta. Paydada da altı yüz yirmi beş dört tane beşin çarpımı olduğundan beş üssü dört olarak yazabiliriz. Bunlar çarpım durumunda üç ile ikinin çarpımı beş üssü altı çarpı iki ile üçü çarptığımda beş üssü altı bölü beş üssü dört. Şurada üstleri topladığımda beş üssü on iki bölü beş üssü dört, tabanları aynı on ikiden dörtü çıkardığımda cevabımız beş yüz sekiz D şıkkı olacaktır. sekizinci sınıf çalışma kitabının kırk bir ve kırk ikinci sayfasında bulunan soruları cevapladık. Kanala abone değilseniz kanala abone olup kanala arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.